Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün 19 Ekim 2025. Piyasalarla ilgili hem çok heyecanlıyım hem çok endişeliyim. Bir yandan don't fight the Fed, yani Fed faizleri indirirken hisse al, Fed faizleri yükseltirken hisseden kaç. Bu çok önemli ve genelde tutan bir değer önermesidir. Ve şu sıralarda da Fed faiz indiriminde. Bir yandan teknoloji, yapay zeka tarafında acayip işler oluyor. Bir yandan Trump amca Amerika'yı coşturmak için bir şeyler yapıyor. Intel meselesi de böyle bir mesele. Yani bunlara bakınca coşuyorum. Sonra bazı hisselerin fiyatlamalarına bakıyorum. Yapay zeka ile ilgili yanlış gidebilecek şeylere bakıyorum. İşte Çin ile Amerika bugün görüşüyor biliyorsunuz. Trump'la Xi Jinping görüşecekler, ona bakıyorum. Japonya'da olan bitenlere bakıyorum. O zaman da biraz korkuyorum. Biraz çelişkili bir ruh hali içindeyim açıkçası. Ben bütün bildiklerimi ve bütün bunların sonucunda aldığım kararları size anlatmaya çalışacağım. Ama çok karışık bir dönemdeyiz. Kararlarımda %100 haklı çıkma ihtimalim yok. Lütfen kendi önlemlerinizi alarak ilerlemeye devam edin. Biraz daha günden güne borsalara bakmamız gereken bir dönemdeyiz. Ben de sevgili Haddini Aş Kulübü üyeleriyle daha aktif iletişim içinde olacağım. Yani piyasalarda en ufacık bir ters giden bir şey olursa anında WhatsApp'ta ve Discord'da paylaşıyor olacağım. Diğer arkadaşlar da bir gün sonra onlardan zaten haberdar olacaklar. Yakında izleyeceğiz. Dediğim gibi çok iyi şeyler de var, çok kötü şeyler de var. Hazırsanız başlayalım. Önce biraz iyi şeylerden bahsederim. Investors Business Daily, yani bizim kendi metoduna göre hisse senetlerine dağılım hala 80 ile 100 arasında gözüküyor. Dün borsalar oldukça güçlü bir gün yaşadılar. Nasdaq 0.94 yukarı gitti. Çok da kuvvetli bir işlem hacmiyle beraber. S&P 500 0.48 yukarı gitti. Dow Jones da yükseldi. Yani her şey burada yollu yolunda gibi gözüküyor. Yüksek hacimle yükselen hisse senedi sayısı 549. Yüksek hacimle düşen hisse senedi sayısı sadece 130. Yani buradan da bir accumulation döneminde olduğumuz belli. Beautiful. Çok çok güzel. Bir de tekniğe bakalım, endekslere bakalım, hisselere bakalım ne oluyor. S&P 500 bütün ortalamanın üzerinde işte bir 10 günlüğe değmişti. Bu Fed kararı günü oradan yukarı attı. Dünü çok pozitif kapattı. İşlem hacmi de fena değil. Yani burada bir dert görmüyorum. Nasdaq'a bakıyorsunuz. O da 10 günlüğe değdi. Kendini hemen yukarı attı. Devam ediyor. Yani önde bir engel yok gibi gözüküyor onun da. IWM, yani küçük hisse senetlerine ne oluyor? Orada da işler iyi. Dün yeni bir all time high yaptılar. Burada da bir sorunumuz yok gibi. Dow Jones'a bakıyoruz. O da all time high. Yani bütün borsalar birden yukarı gidiyorlar. İnanılmaz yayılmış bir ralliye dönüştü. Bu yönünü çok seviyorum. Yani çok kuvvetliye benziyor rally. Ama fiyatlamalara bakınca, olabilecek haber akışlarına bakınca korktuğum yerlerde var. Mesela beni korkutan konulardan bir tanesi Amerikan hazine kağıtlarının davranışı. 10 yıllıkların faizi 2 gündür yükseliyor. Hem de bayağı yükseliyor. Şu anda baktım erken pazarda da yükselmeye devam ediyor. Hadi ilk güne kar satışı dedik. Yani dün de böyle range'in ortasına tamamladı. Çok hareket yok diyelim. Bugün bir yavaşlaması lazım. Çünkü <laughs> faiz indiriminin uzun vadede amacı 10 yıllıkları 30 yıllıkları aşağı indirip işte mortgage kredilerini mesela yumuşatmak. O yönde gitmiyor. Neden öyle gitmiyor? Bunda biraz veri akışında rolü var.
Dün Amerika'da yeni işsizlik başvuruları rakamları geldi. Acayip düştü. Yani işsizlikte artış yok. Geçen hafta biliyorsunuz yüksekçe bir sayı gelmişti. O Texas'taki bir anomaliye bağlıyorlar onu. Tam da anlamadım, çok detayına bakmadım. Ama tekrar trend line'e indi. Yani işsizlik başvurusu ciddi bir şey yok. Perakende satışlar geldi biliyorsunuz geçen hafta gayet kuvvetli. Yani veri akışları ekonomi canlı olduğunu gösteriyor. Bu durumda bono piyasası diyor ki Fed de faizleri indiriyor. Ekonomi de canlı. Acaba tekrar enflasyon artar mı? Böyle bir döngüde takılmış kalmış durumdayız. Yani şu yükselişlerden hiç hoşnut değilim biliyorsunuz. En çok buna bakacağımızı söylüyorduk. Orada tedirginim. Yapay zeka hisseleri coşmuş durumdalar. Bakın dün burada böyle bir gap up yaptılar yukarı doğru. Bunun tabii sebebi Intel, yoksa AMD geriye çekecekti ama hem Intel hem Nvidia yukarı gidince yanlarında da pek çok yapay zeka ile ilgili hisse yukarı götürdüler. All time high'lardayız. Palantir, vallahi Palantir de koptu gidiyor. Böyle bir 21 güne değmişti. Onu yukarı doğru kırdı. Dün de kuvvetli bitirdi. Dün yeni İngiltere'den galiba bazı savunma bakanlığı ihaleler kazandı haberi geldi. O da yukarı doğru gidiyor. Ne diyeyim arkadaşlar? Yani her şey iyi. Zaten biraz da portföye bakacağız. Portföy de iyi. Ben de böyle her şeyin çok iyi gittiği durumlarda rahatsız oluyorum. Belki de kişisel bir rahatsızlıktır bilemiyorum ama beni biraz ürküten şeyler var. Bu faiz en önemlisi, başka konular da var ama. Bu arada IWM, yani küçük hisse senetleri, bir de bu grafikten bakmak lazım. All time high'ı yaptı, yukarı doğru kırdı. Daha gideri var gibi gözüküyor. Yani faiz indirimleri konusunda bir arıza olmayacaksa, enflasyon falan geri gelmezse IWM'in daha gideri var gibi gözüküyor. Yatırım düşünenlerin elini tutmayalım. Küçük hisse senetlerinde fırsat var. Portföye bakalım. Portföy için tabii dün iyi bir gündü. 28.343 dolar pozitifle kapattık. Portföyde bir hata yapmışız. Sağ olsun arkadaşlardan biri uyardı. Oster'ı satmıştım ben ama sat tuşu yerine al tuşuna basmışım <laughs> tekrar. O yüzden hisse bile iki katına çıkmış. Dün arkadaşlardan biri onu gördü. Teşekkür ederim. Bundan sonra Discord'da ve WhatsApp'ta gün sonunda portföyleri mutlaka güncel olarak paylaşacağım alım satım işlemlerinden sonra. Ama düne baktığımızda iyi bir gün. Yine Nasdaq'ın üzerinde bir performans çizdiğimiz bir gün oldu. Arket düşüşteydi. O da yine ne yaptı efendim? Yeni 150 milyon dolarlık hisse senedi ihracı yapacağını söyledi. Dün Tesla düşüşteydi. Çok somut bir sebep bulamadım ama sonra okuduğum bir şey, zamanlama olarak denk geliyor bilmiyorum. Tesla'nın otonom sürüş ekibinin başındaki arkadaş ki yeni gelmişti o. O Meta'ya geçmiş. Meta nasıl bir para teklif ettiyse artık bilemeyeceğim. Rocket Lab dün biraz negatifti. Onun dışında her şey pozitifti. En pozitifler neydi? %18.25 ile QuantumScape. Yani bu büyüteceğim pozisyonlardan biliyorsunuz bu batarya tarafındaki bazı küçük pozisyonları kapattık. Onları belki opsiyonla takip ederiz dedik ama ben QuantumScape'i büyütmeye niyetliyim. AMPX'te de öyle. Bunları spot'ta da büyüteceğim. Bugün onlarla ilgili alım gelecek. Enerji hisselerinin tamamı dün coşkuluydu çünkü Amerika'nın sanayi tarafında bir şeyler yapacağı haberleri var. Bu da enerji coşturuyor. Oscar birkaç günlük kötü gidişatını kırdı. O da güzel. Şu anda bize toplamda %21 getirmiş durumdayız. Coinbase kendi USDC'si üzerine yeni bir faizli bir borç enstrümanı tanıttı. Yani bankacılığa benzeyen bir işlem. O onu yukarı götürdü. MicroStrategy malum Bitcoin hareketi olumlu son günlerde.
EOS'de artık 10 doları zorluyoruz. Çok çok iyi bir gidişatı var. BMNR işte son dönemlerde benim favorilerimden, portföy kattığımızdan beri %36 getirdi. SoFi teknikte de çok iyi gözüküyor. Bu faiz indirimi de onu çok iyi yarıyor. SoFi'de biraz pozisyon büyütmeyi düşünebilirim. Nvidia bir önceki günkü kayıpları geri aldı. Zeta vesaire görüyorsunuz. Tabii dün kaybedenler arasında demin konuşmadık ama AMD de var. AMD çok büyük bir kayıpla başladı. O kaybın dev olduğu yerde opsiyonumuzu aldık. Gayet güzel para kazandırdı. %5-5,5 civarlarından %0.78 ile negatifte kapattı. AMD üzerine biraz daha konuşacağız şimdi. Opsiyonlar portföyümüzde dün iyi haberler vardı. MicroStrategy bir kere bayağı yukarı gitti. O ona yaradı. Room'da pek bir değişiklik yok. Tesla'da yeni bir call option daha açtık. Dün itibariyle o kötü gitti. Yani iyi gideni kötü gideni de beraber paylaşacağız. O da 712 dolar kadar eksideyiz. AMD'nin call opsiyonu ise oldukça iyi gitti. Tesla'nın call opsiyonu vadesi 15 Mayıs 2026, strike fiyat 420, 88.6 dolarla girdik. Dün WhatsApp'taki yazışmalarda gördüm. Ya bu pahalı değil mi bu opsiyon için? Şimdi biliyorsunuz şu andaki Midas'taki işlemlerde masraf yok. Masraf olmayınca bunun break-even'ı ne oluyor? 420 508.6 dolar break-even'ı var. Yani vadesine kadar bekletirsem opsiyonumu ve egzersiz etmek istersem 508.6'da kendi kurtarıyor. Ben 600 öngördüğüm için, çünkü burası bayağı uzun vade, 15 Mayıs 2026 beni kurtarır. Kaldı ki zaten biliyorsunuz ben opsiyonları sonuna kadar tutma niyetinde değilim. Dün şanssızlık oldu tabii, opsiyon aldıktan sonra Tesla çok hızlı düştü. Neden düştüğünü de pek açıklayamıyorum. O da eksideyiz. AMD ise tam dipten alamadık ama yine fena bir yerden almadık opsiyonu. Orada da 1215 dolar pozitifteyiz. Sonuçta dibin dibine baktığımızda elimizdeki açık opsiyonlarda 102 dolar kadar eksideyiz. İzlemeye devam ediyoruz. Toplam portföye baktığımızda ne olmuş durumda? Burada büyük portföyden bahsediyorum tabii. %52.02 kardayız. Yine Standard Poor's'un 3.5, Nasdaq'ın 2.5 katı kadar kardayız. Bu arada Oster'la ilgili demin demiştim. Şurada 300 tane satmıştık biz 15 Eylül'de. Onu maalesef TipRanks'te ala basmışım. Yani onu tamamen ortadan kaldırdık. Portföyümüzü dengeledik. Böyle hataları yapabiliriz çünkü manuel epey işlem var burada. İzleyiciler için, takipçilere çok teşekkür ediyorum. Böyle hatalardan bizi korusunlar. Küçük portföyde ne durumdayız? O da dün fena değildi. %1.32 kadar yukarıda. Orada tabii Palantir dün iyi bir atak yaptı. %5 kadar. Oradan kuvvetli gittik. Hive, AMD ve Tesla negatiflerde. Ama toplamda burada da fena gitmiyoruz. Bir toplamada bakalım neler olmuş burada. Dün bir işlemimiz yok orada. Spot'ta dün zaten hiçbir işlem yapmadım. Sadece iki opsiyon aldım. Yani iki portföy için de söylüyorum. Bu arada opsiyonları biz hep uzun vadeli portföy için alıyoruz. Soranlar oluyor. Çünkü leap alıyoruz. Yani uzun vadeli opsiyon alıyoruz. Çoğu zaman en azından. O yüzden genelde oraya işliyoruz. Bir kafa karışıklığı olmasın. Burada da 100 bin dolarla başladık. Şu anda 106.351 dolardayız. 6.351 dolar kadar %5.97. 8 Eylül'de açtık portföyü. Kârdayız. Yani fena sayılmaz herhalde. Burada da bir sorunumuz yok. Portföy haberlerine gelince Meta'dan biraz bahsetmek istiyorum önce. Sonra AMD'ye geleceğiz. Yani Meta'nın bu Connection Day'i çok güzeldi hakikaten. Yeni gözlükler, o gözlüklerin sundukları ben çok heyecan verici buldum. Meta yapay zekayı günlük hayata katmak konusunda cep telefonlarının yeterli olmadığını düşünüyor. Bunu gözümüzün önünde olması gerektiğini düşünüyor. Burada bir de yenilik getirmişler. Bileğinize bir Bant takıyorsunuz, ondan yönetiyorsunuz gözlüğü. Böylece kullanım zenginliği de olmuş. Henüz yani böyle bir cep telefonun yerini alacak durumda değil ama ve fiyat da biraz pahalı, yani 800 dolara yakın fiyatı var. Sonuçta Amerika'da o fiyata iPhone'un en iyisini alırsınız. Yani o anlamda henüz rekabetçi bir ürün değil ama gittikleri yol gerçekten çok çok kuvvetli. Burada ben şirketin Meta'nın yapay zeka ile günlük hayatın birleşmesi konusunda çok ciddi bir rolün olacağını düşünüyorum. Meta'nın da bu arada biliyorsunuz kendi büyük dil modeli var. Biraz sıkıntılı olmakla beraber. Bu gözlükle kendi yapay zeka modelleri çalışıyor sadece. Ekipler çalışmıyor. Muazzam etkilendiğim bir konferanstı. Yani bence Zuckerberg bu Metaverse'te biraz zorlandı. Burada doğru bir dönüş yapmış. Çok çok iyi. Oradan memnunum. AMD meselesine gelince dün epey bir inceledim, okudum. Yani işte bu Nvidia Intel birleşmesinin AMD üzerine hiç etkisi olmaz demek biraz çocukça olur. Sonuçta iki tane büyük şirket birleşiyor ve AMD Nvidia'nın GPU'larına saldırmaya hazırlanırken Nvidia Intel'le beraber AMD'nin CPU pazarına saldırıyor. Yani böyle bir kontra saldırı. Bir de Nvidia şunu yapıyor. Diyor ki senin CPU'larınla, x86'larınla benim GPU'larımı NVLink'ler üzerinden çok iyi birleştireceğiz. Intel bu konuda özel bir çip geliştirecek. İşte o NVLink'le bunlar bağlanacaklar. Böylece zaten Intel'in x86'larını kullanan müşterilerin Nvidia'ya geçişi daha kolay hale gelecek. Burada AMD'nin önüne bir barikat örüyor. Normalde aslında bu bir rekabet kanununa falan konu olabilecek mesele ama tabii arkasında Amerikan devleti olduğu için fazla sorun olmayacaktır. Öte yandan Intel'in sorunu ne? Intel fabrikalarını bir türlü kuramıyor. Üretimde acayip gecikme dertleri var. Yani bunun bir kere kısa vadede AMD'nin satışları üzerinde falan hiçbir etkisi olmaz. Artı Intel bu işi becerebilecek mi ondan da emin değilim. Ama AMD üzerinde bir tehdit. Ne kadar tehdit? %1, %2'lik bir tehdit bence. Piyasa dün o yüzden daha doğru bir fiyatlamaya doğru gitti. Önümüzdeki dönemde tabii takip edeceğiz. Ama Nvidia'nın hareketi tamamen politik. Trump'ın gönlünü almaya çalışıyor. Çünkü Trump Amerika üretimi geri çekmek konusunda hakikaten çok uğraşıyor, çok çabalıyor. Buna da mecburlar gibi gözüküyor. Dün mesela Barron's'ta yayınlanan yeni bir makale var. Bunun bir de kitabı var. Brace for the Second China Shock. Çin'den gelecek ikinci şoka hazırlanın diye. Bu bir kitaba dayalı ve dün bu kitabın yazarının bir videosunu da izledim internette. O yüzden hani biraz anlatılanları biliyorum. Buradaki temel fikir yani Çin mikroçip üretim gibi çok advanced, ileri teknolojilerde de artık üretim devine dönüşüyor. Amerika bu durumda aciz kalabilir. Buradaki fikir bu. Amerika'da aciz kalmamaya çalışıyor. Wall Street Journal'da yayınlanan bir makale. Trump ve takımı devlet destekli bir üretim patlamasına uğraşıyor. 550 milyar dolarlık bir fon yaratmaya çalışıyorlar. Japonya ile olan gümrük tarifeleri sözleşmelerinden böyle fon yaratacaklarını düşünüyorlar. Ve bunu Amerika'da üretimi artırmak için özellikle de işte mikroçip gibi, enerji gibi yani kritik alanlarda buraya yönlendirmek istiyorlar. Dün zaten enerji hisselerini coşturan konulardan bir tanesiydi bu. Vallahi arkadaşlar Amerika bu işi becerecek mi beceremeyecek mi bilmiyorum. Sonuçta 1990'larda, 2000'lerde bütün üretimlerini neredeyse Çin'e teslim ettiler. Böyle çok yeni şeyler icat etmek konusunda muazzam bir ülke değil ama üretim verimliliğini artırma, üretim tedarik zincirleri, hub'ları kurma o konularda hakikaten başarılı bir ülke. Ve artık Amerika'nın Çin'le rekabet etmesi pek çok sektörde imkansız hale geldi. Yani ya hiç üretim yaptıklarında da verim açısından işi çok zor. Şimdi böyle büyük bir atağa kalkıyorlar. Bir yandan gümrük tarifeleri, bir yandan işte Intel örneğinde olduğu gibi iç şirketlere çok büyük destek. Belli ki burada Nvidia'nın elini zorladılar. Ben 2 gün sonra <laughs> AMD'nin de Intel'e bir yatırım olsa onu şaşırmam bu arada. Yani o tarafın üzerine durma, bu tip teşvikler uğraşıyorlar. Yani önümüzdeki dönemde bu temayı çok dinleyeceğimizi düşünüyorum. Bu çerçevede Intel'e yatırım yapılabilir mi? Yani olabilir. Olabilir. Çünkü çok ciddi bir destekle gelmeye çalışıyor. Intel yani bu desteklerin sonucu üretimi falan ciddi şekilde ayağa kaldırabilirse ucuz bir hisse bence şu anda. Ben ilgilenmem. Ben çünkü bu tip temaları satın almama taraftarıyım kendi adıma. Hep söylüyorum. Bu tip geri dönüş hikayeleri hiç sevmiyorum. Hele böyle devlet zoruyla yapılanları. Ama Amerika'da üretimi geri getirmeye çalışacaklar. Bu da önümüzdeki dönemde bir sürü yatırım fırsatı açacak. Hepsini yakından takip etmeye çalışacağım. İşte dünkü harekette buna güzel bir örnek oldu. Bugün Xi ile Trump konuşuyorlar. Telefonda konuşacaklar. Gümrük tarifeleri konusunda pazartesi günü bir çerçeveye oturduğunu açıkladı Amerika tarafı. Çin de bunu inceleyecek dendi. Çin de incelemişse ve bunun sonunda artık bu işi bitirirlerse çok çok iyi olur. Bayağı uzamış bir süreç. Burada Bloomberg'de nelerin konuştuğuna dair böyle güzel bir sürü ipucu vermişler. İşte bir tanesi TikTok meselesi ne olacak? Tabii Nvidia ne olacak? Biliyorsunuz soya fasulyesi çok çok önemli. Onda neler olacak? Çin şu anda ithalatı kesmiş durumda. Amerika'da başka yerlerde onu tedarik etmeye çalışıyor. Amerika'nın elinde bayağı soya fasulyesi kalmış durumda. Yani bütün bunların konuşulduğu bir dönem. Ben olumlu bir haber bekliyorum. Yani Trump 2 gündür biliyorsun inanılmaz gaz veriyor. Amerikan borsa para yatırmanın tam zamanıdır diyor. İşte kendi bahçesine diyelim elinde Bitcoin tuttuğu bir altın heykel koydu. Web sitelerinde Trump'ın trade yaptığına dair böyle görseller paylaştılar Washington'dan. Yani Trump borsayı coşturmak istiyor şu anda. Çünkü büyümeye ihtiyacı var. Amerika'da değerli arkadaşlar, dün yayınlanan bir istatistik tüketimin %50'sini en zengin %10 yapıyor. O en zengin %10'un tamamı hisse senedi yatırımcısı. Onlar tüketimi keserse Amerika'da o iyi gidiyor dediğimiz satış rakamları ölür. Çünkü Amerika'nın büyük bölümü çok da yani yaşamsal ihtiyaçları dışında tüketim yapamayacak durumda. İşte bunu oynuyor şu anda Trump. Diyor ki borsayı yükseltirsek vatandaş zenginleşir ve tüketimi kuvvetli tutabiliriz diyor. Yani bu gelecek yılki işte seçimlere kadar bu oyunu oynayacağı net. Bu çerçevede ben bugün Çin'le olan görüşmelerden olumlu bir sonuç almaya çalışacağına eminim. İyi olur diye düşünüyorum. Başarılı olur inşallah. Beni rahatsız eden haberlerden bir tanesi Japonya'da olan bitenler. Çin'de olan bitenlerden de rahatsız. Ondan da bahsedeceğim şimdi ama Japonya daha endişe verici. Japonya Merkez Bankası dün toplandı. Faizleri sabit tuttular Allah'tan. Ama ellerindeki ETF'leri satacaklarını söylediler. Japon borsası zaten bundan dolayı düşüşte. Japon Merkez Bankası Amerikan Merkez Bankası'ndan farklı olarak sadece hazine kağıtlarını tutmuyor elinde. Şirketlere de yatırım yapıyor doğrudan. Japon borsası zaten ayakta tutan, yükselten konu buydu. Yoksa öyle muazzam büyüyen bir ekonomi yok, artan bir nüfus yok, büyük bir teknolojik inovasyon yok. İşte orada ETF satışlarına başlayacaklarını söylediler. Japon borsasında bayağı sert aşağı doğru aldı.
İşte bu ilk tur tedbirleri ama parasal sıkılaştırmayı, faizleri de artırma yoluna giderlerse, yani bunlarda da biliyorsunuz ufak bir enflasyon sorunu var, yani onu çözmeye çalışıyorlar. O zaman başımız derde gelebilir. O yüzden Japonya'yı yakından takip edeceğiz. Dün tahvil fiyatlarında çok hızlı yükseliş oldu. Orada hisse senetlerini Japonya'nın epey sert aşağı doğru çekti. Bakın burada görüyorsunuz Nikkei 0, burada görüyorsunuz Nikkei 225 %0.63 düştü. Nikkei 400 eksi 37 düştü. Düştüler yani hepsi kırmızı aşağı yukarı. Çok sert düşüşler değil ama düşüşler var. Çin'le ilgili korktuğum şeyler var. Ondan ilgili bir tweet attım dün ama bono piyasalarına şöyle bir bakalım. Oradan ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bakın burada Çin bonolarını görüyorsunuz. Hepsi tarihi düşük seviyelerde, daha da düşmeye devam ediyorlar. Yani bu ne anlama geliyor? İşte Amerika'nın derdi farklı, bunların derdi farklı. Çin'de resesyon fiyatlanıyor. Adı bu işin. Bakın size 10 yıllıklarından tabloyu bir grafiği açmaya çalışayım açarsa. Burada görüyorsunuz 10 yıllıkları nasıl sert faiz düştüğünü yıllıkta. Bunlar normal şeyler değil yani. Bunlar resesyon fiyatlaması anlamına geliyor. Çin devleti iç piyasayı hareketlendirmek için inanılmaz para basıyor. O da zaten doğrudan hisse senetlerine gidiyor. Çin devleti kendisi hisse senedi alıyor. O da Çin hisselerini yukarı doğru tırmandıran bir konu ama vatandaşın bir türlü ekonominin düzeleceğine inanmaması, borç piyasasına inanmaması tabii can sıkıcı. Yani bence <laughs> bizim korkabileceğimiz nokta biraz Çin ve Japonya gibi geliyor bana. Ama şimdi bunlar sadece risk halinde, henüz dev bir risk yok. İstihdam piyasası Amerika'da dün tekrar aşağı doğru indi işsizlik başvuruları. Bu geçen ayki bir Texas tarafında kaynaklanan bir veriymiş. Biraz da Amerikan hazine kağıtlarına faizi yükselten konu bu. Çünkü unutmayın yani hazine kağıtları canlı bir ekonomide yükselir. Ölen bir ekonomide düşer. Ekonominin canlı olacağına dair inancı yukarı doğru gidiyorlar. Bir de enflasyonun coşacağına inanırlarsa daha da yukarı giderler. Yani daha yukarı doğru spike atabilirler. Oraya dikkatli izliyoruz. Tabii bence her şekilde resesyon olmaması en önemlisi. Şu veri bize Amerika'da bir resesyon korkusunun olmayacağını söylüyor. Bir de Philly Fed'in tahminleri geldi dün. O tahminler de enteresan. Mesela fiyat artışları durmuşa benziyor. Yeni siparişlerde canlanma gözüküyor. İstihdam sabit duruyor gibi gözüküyor. <laughs> Yani burada da yine böyle bir ekonomik durgunluk olmadığına dair elimizde bir bilgi seti daha var. Yeni şirket sokmamaya çalışıyorum portföye pek. Olanların biraz tadını çıkartmak istiyorum. Zaten ben bu aralar biraz yani sakin gitme taraftarıyım. İşte küçüklere temizleye temizleye, içeride kuvvetli gördüğüm, inandığım hisselerde biraz artışlar yaparak biraz opsiyonlarla oynama taraftarıyım. Çünkü hani evet borsa buradan çok yukarı gidebilir ama o kadar hızlı geldik ki bir düzeltmeden gitme zor. O yüzden yeni şirket katmayı pek sevmiyorum ama şu şirket çok ilgimi çekiyor. Bloom Enerji. Yani size de bir göz atmanızı tavsiye ederim. Gidişatı da enteresan, büyümesi de enteresan, yaptığı şeyler de enteresan. Bunları önümüzdeki günlerde inceleyeceğiz. Bir de enteresan bir makale CNBC'den. Hani size bir gaz vermek gerekiyorsa bir gaz vereyim. Eğer diyor .com krizinde olduğu kadar çok Amerikan vatandaşları hisse senetlerine para yönlendirirse buradan bir %50 daha yukarı gideriz diyor. Toplam paranın yüzde kaçı hisse senetlerine girmiş karşılaştırıyorlar ve bu 2007'nin epey altında, 2000'in ise çok altında gibi gözüküyor. O dönemde %54.6 alokasyon varmış hisse senetleri Amerika'da. Onunla kıyaslayınca çok düşük yerdeyiz diyor. Böyle bize bir gazı veriyor.
Bu mümkün tabii. Yani FOMO phase'e doğru ilerlersek, hatırlayın bu sentimentlerden bahsettik bu en son dünkü videoda yukarı doğru biraz daha gidecek yeri olabilir diye. Onlar bizi daha da yukarı doğru götürebilirler. Biraz daha kopabiliriz. Bir de şu adam önemli bir adamdır, David Tepper. Dinlemeye değer bir adam. Bizim mesela Serkan bu adamı dinledi. Çin'e güzel yatırım yaptı. Bayağı da iyi kazandılar. Bu da diyor ki don't fight the Fed. Fed'le kavga etmeyin. Yatırın gitsin paraları diyor. Bu Çin'le ilgili de hala çok çok olumlu konuşuyor. Şimdi biliyorum bugünün videosu benim böyle her zamanki tempomda ve böyle bir bütünlük arz eden bir video olmadı. Çünkü kafam şu anda çok bütün değil yani. Hani bir yandan inanılmaz hırslanıyorum. Hani bu işte üretimi artırmaları, paranın bollaşması, faizin inmesi, Çin'le belki gümrük tarifelerine tam uzlaşmaya varılması, demin gördüğümüz hala kenarda para var, o para da gelebilir, esas FOMO faza girebiliriz vesaire. Oralarda çok <laughs> heyecanlanıyorum. Neyim var neyim yok, satayım kaldıraçlara gireyim falan da diyorum. Öte yandan ama yani fiyatlara bakıyorum, faizlerdeki duruma bakıyorum, Çin ve Japonya'daki gelişmelere bakıyorum. İşte Amerikan ekonomisinin biraz fazla canlı olmasına bakıyorum, enflasyon tekrar döner mi diye bakıyorum, o zaman da duruyorum. Böyle durumda ne yapmak lazım? Pek bir şey yapmamak lazım. En güzel öyle. Zaten kuvvetli şekilde hisselerdeyiz şu anda biliyorsunuz. Onların kendi aralarında böyle revizyon değişiklikler yapmak, küçük küçük kırpma, büyütme portföyü ve yani %10-12 arasında bir nakite doğru tırmanma, daha fazla işi opsiyonlarla yapma bana daha doğru gözüküyor şu anda. O strateji çerçevesindeki işlemlerimi zaten düzenli olarak paylaşıyorum ama böyle süper net bakamıyorum kısa vadeye. Orta uzun vadeye baktığımızda yıl sonunda 7500 hedefimi hala görüyorum. Onda bir değişikliğim yok. Ama buralarda bir yerde bir düzeltme yapsa daha böyle bir keyfim yerine gelecek açıkçası. Gelecek yılı da iyi görüyorum hala. Bununla ilgili çok soru geliyor. 2026'da işte resesyon öngörüyor musun hocam diye. Açıkçası yani bu Powell'ın son konuşması falan kötüydü. Yani böyle önümüze net bir resim koymaması kötüydü ve bu şirketlerin bazı kararları ertelemesi neden olabilir. Ama borsadaki fiyatlamalara baktığım zaman borsa şuna inanıyor. Faizler mutlaka inecek. Ödediği önemli değil. Şirketlerle bununla ilgili hazırlığını yapıyordur. Yakında yeni yatırımları vesaire duyarız diye. Arada derede gidip geliyorum ben de ama şu anda hala olumlu taraftayım ve henüz resesyon görmüyorum ama yani Powell'ın konuşması resesyon ihtimali bir miktar artırdı. Bununla ilgili önce işaretleri alırsak önlemlerimizi alacağız. Yani tam zirveye yakalayacağız diye bir sözüm yok size arkadaşlar. Böyle bir sözüm olamaz. Aniden gelecek tek günlük büyük bir düşmeye de kurban da gidebiliriz. Yani o yüzden hedge'lerinizi, önlemlerinizi, her şeylerinizi alın. Ama bence daha hala gidilebilecek yol var. Biraz korksam da. Biliyorum kafası karışık bir video oldu ama bazen de böyle oluyor bu işler. Pozisyonlarım benim aslında düşüncelerimin nihai yansımasıdır. Orada da her şeyi sizlerle paylaşıyorum. İzlemeye, takip etmeye devam. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.